Herkese selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynuyorum ve uzun süredir oynamadığım mobilden oyunumu oynuyorum. Bu sefer bir farklılık olsun dedim. Bu arada ayarlarım çok iyi değil. Emülatöre uygun ayarlarım var. Bu yüzden çok iyi oynayamayacağımı düşünüyorum ama yine de dedim bunun videosunu çekeyim. Belki düzgün bir video çıkartabilirim diye. Biraz ses vereyim, oyun sesi düşük. Tamam. Şöyle adamlar var. Bayağı kalabalık. Nova en başta çok az kişi inmişti. Silah bulamadım, bu yüzden bu kadar geri çekildim arkadaşlar. Şöyle alayım AK'lerimi. 3x'e DP'ye takalım. Ne bu şey acaba? Ha, suda var. Gidelim oraya doğru. Arkadaşlar bayağı bayağı berbat, bayağı berbat. Dur. Onun için hemen çıkalım. Anlayamıyorum ben. İki kişi var. Biri onun yerini gördüm. Heh, tamam. Biri gitti. Böyle. Tertemiz. Bir kişi daha mı var? Yok, bitti. Arkadaşlar Nova tertemiz. Artık Nova benim. Tamamdır. Bir daha atayım da şu son taramayı.
Adam mı var bu ses? Adamın sesi mi? Bence tamam. Şu 6 saniye olsun bir daha aynı yere atayım da ötmesin sebebini anlayayım. Çünkü ben daha bunların tam olaylarını anlamadım. Gençler Nova'dan 3'te çıktık. Adam yok gibi görünüyor. Bir de ileri kısmı atacağım. Şu karşıdaki hani evler var ya, işte oralara hiç bakmadık. Videonun en başından beri hiç gitmedim. Bir de oralara attım mı? Oradaki adamların da yerleri varsa öğrendim mi veya yoksa Nova'yı serbest bir şekilde lootlamaya başladım mı? Ben tamam. Loot'a gerek yok da bir keskin nişancı bulsak iyi olurdu be. Yok, kimse görünmüyor. Şurada. Buldum. DP mi M4 mü? Bence DP. DP devam edelim. Bir dakika, bunun hasarı kaçmış? Bakamıyor muyum böyle? Bu silah bildiğim kadarıyla kötüydü ya. Kötü bu, kötü. Bunun bana bir katkısı olmaz.
Tamam. Gidelim. Bu Mosin Nagant'ı çünkü ben birkaç defa kullandığımı hatırlıyorum. O dönemlerde bayağı damage'i düşüktü yani acayip düşüktü. Onun için almadım. Normalde bir benzin bidonu Kar 98'de 3 tane de patlıyor. 3 veya 4, tam hatırlamıyorum orayı. Mosin Nagant'ta bir şarjörde patlıyor yani 5 tane de. Arkadaşlar bu yüzden Mosin Nagant'ı önermiyorum. Ya da bir tane bot gördüm. Yani bunlar yaşadığım için anlatıyorum. Bot gördüm. 2 tane body attım öldü ve yeleği yoktu. Yeleğine girdiğimde yoktu yani bildiğin yoktu. Ya bir levelde patlamış ya da yok. Baya böyle aciz bir silah gibi geldi gözümün önüne şu an. Onun için onu bıraktım. Neyse sıkıntı yok gençler. Şuradaki bakkallarda bir lootlayıp şeye geçelim. Safe'e geçelim artık. Gerek yok, gerek yok, gerek yok. Kaset. Şimdi bunları dönüştürebiliriz. Bayağı 105 tanemiz var yani bayağı fazla. Bunları gidip dönüştürelim. Bir şeyler belki alırız. 3 level kask falan. Palyaço yerleri hemen yakınımıza varmış. Gidip oraya bir gidelim. Ha bu arada bunun mantığını size söyleyecektim. Videoda çıkartmaya denedim, emülatörde çıkmadı. Bari mobilde çıkar diye ümit ediyorum. Şu an oraya bir gideceğim, inşallah adam yoktur da. Size rahatlıkla gösteririm şunun özellikleri adamları. Arkadaşlar bu arada orası biraz tehlikeli bir yer. Onu kullanırken her türlü damage yiyebiliyorsunuz yani. Ve bu köprünün yakınlarında. Kendimi cover almak için bir sis atacağım. Arkadaşlar arabaya binip kaçmam gerekiyor. Bayağı tehlikeli adamlar geldiler. Tamam. İnşallah kimse çöp tutmuyordur. Arada kalmak istemiyorum. Evet. Bunlar aslında çok iyi bir yere karşılayabilirim. Şurayı beğeniyorum. Orada karşılayalım.
3 level kaskı tam çektik, adamlar sıkmaya başladı. Arkadaşlar onlar gelecekler. Ama çok iyi attı ya adam. Bu arada safe dışında hem safe'e geçeyim, bence adam arayayım. Buna baş verelim. Ya da bilmiyorum yani şu an çok iyi düşünemiyor beynim. Gerçi zaten 50 saniye sonra falan gelir. Görünür yani orada. Ah be. Şu bir level yelek vardı la bu evde bir yerde. Onu alırız. Yeleğimizin canı yarım zaten. Nerede vardı? En alt kata da bakayım. Ha geliyor. Bu adam nereye oynadı? Arkadaşlar benim bu oyundaki en sevdiğim özellik taktik. Bu oyunda çok iyi taktik yapabiliyorsunuz. Bu taktikleri yapınca da çoğunlukla alıyorsunuz zaten adamları. Benim mesela o iki kişiyi öldürdüğüm esnada yaptığım taktik gerçekten çok önemliydi. Birisini öldürdüm. Öbür taraftan gelmesini bekledim. Bir tur dolandım. Şey yaptım. Adama yerimi şey yapmadım. Böyle karıştırmasını sağladım. Karışmasını sağladım yerimi. Tam olarak bilmemesini sağladım. Bir tur dolandıktan sonra adamın üzerine bastım direkt. Çok etkili bir yol. Yani bu şekilde takımlara falan mücadele ederken çok etkili. Yakıtımız da bitmiş bu arada.
Drop yakın. Drop'u alırsan ya da şuraya bir ben buradan oynayayım. Bakarım drop'a. Geleceklerdir büyük ihtimal. Onlarla orada uğraşırız. Bu kadar param var. Ben ne yapacağım bu kadar hepsini ya? 4 level mi yapacağım acaba şuna? Bakın 4 kasetimiz olmuş. Yeni level için kaç gerekiyor? Yine kasa. Kaset. Yelek yok yelek. Boş versen bunları, yelek bul bana. Bana yelek lazım. Level fark etmez. Yelek yelek yelek. Dipçik iyi oldu bu. Yelek yok. 7 kaset. Resmen erdik. Bu aletin sesi herhalde. Aynen. Bunun içinde olsa en azından geldik. Şu bug'imizi de alırız. Rush'a devam ki. En azından 0-2 oldu. 0-2 level yelek oldu. MK sprey atıyor birisi. Hı. Çatışmalar var. Göremedim, tarafları gördüm. Nasıl düşmez sonra ya? Adi.
Drop'a gitsem çok tehlikeli olurum. Onun için drop'a gitmiyorum. Şunlara bir baygın veriyorum. Bunlarla bu yönden uğraşılmaz. Oo. Yarım da var. Bence gollayalım gençler. Arkadaşlar şimdi şuraya bir oynayayım. Burası rahat bir yer. Hatta durun şu tepeye oynayayım gençler. Tamam. Boost'umuzu biraz dolduralım. Şimdi oynadığım yer çok iyi. Şunun bu yapmış mı? Bu buggy. Gördüm. O da gitti. Şuradaki kimi gördüm. Baydım. Oha, tek tek de gitti. Tek de baydım.
Sonic attı. Nerede bu adam? Çok pis attı. Kitim yokmuş ya. Neyse en azından boostumuz bol. Evet, tamam. Gördüm. Patır patır vur. Ah be. Arkadaşlar One Man Squad'da ikinci olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın gençler.